Yeni bir hafta başlangıcı, ilk gün yaşanılan son yıllarımızın ortak ve ilginç bir değeri pazartesi sendromu. İster çalışan olsun, ister öğrenci, herkes bu psikolojik sorunu zaman zaman yaşıyor. Bazı insanlar bunu diğerlerinden daha fazla yaşayabiliyor. İnsanlar hafta sonlarını çok erken bitmiş gibi hissediyorlar. Pazartesi sendromundan muzdarip insanlarda en sık görülen semptom yorgunluk, stres ve endişedir. Hatta bazı insanlar fiziksel hastalık bile yaşarlar. Trafik sıkışıklığı, patronunun ya da öğretmenlerinin davranışları, hatta iyi geçinemediği meslektaşları ya da sınıf arkadaşları da dahil olmak üzere bugün karşılaşılması gereken öngörülemeyen olaylara kaygılıdırlar. Profesör Doktor Erol Özmen, pazartesi sendromu olarak bilinen sorunun sürekli ve şiddetli yaşanması halinde depresyona ve anksiyeteye yol açabileceğini, hatta kalp damar hastalıklarını tetikleyebileceğini belirtti. Bu sendromun önüne geçebilmek için pazar akşamından pazartesi günü yapacaklarınızı planlayın. Böylece ne yapacağınızı bilemeyeceğiniz bir durum içine düşmez, planlarınız dahilinde işe başlamış olursunuz. Sadece hafta sonu tatilini düşünerek yaşanmaz. Verimliliğinizin önüne geçecek olan bu durumu ortadan kaldırın. Hafta içlerine de küçük aktivite planları yaparak her zaman keyifli olmayı sağlayabilirsiniz. Kahvaltıyı atlamayın. Özellikle pazartesi günü kendinizi ödüllendirerek sevdiğiniz bir kahvaltıyı yapabilirsiniz. Pazartesi gününe iyi başlamak için hem bugün de hem de hafta sonlarında güne sporla başlayabilirsiniz. Vaktinizin az olduğunu düşünüyorsanız evde yoga ya da pilates gibi kendinizle baş başa kalabileceğiniz ve çok ekipman gerektirmeyen sporları da yapabilirsiniz. Kendimize, işimize özen gösterirsek, çalışma ve sınıf arkadaşlarımızı seversek veya sevmeye çalışırsak bazı şeylerin üstesinden daha kolay geliriz. Unutmayın ki her şey bizde bitiyor. Biz hayatımızı nasıl yönlendirirsek sonuçlarını ona göre elde ederiz.